Havaalanı yolu üzerinde Dolunay adında bir motosiklet, çok ilginç yalnız, motosiklet diyoruz ama içinde her şey var. Elektrikli araçlar. 16 markayı bir anda sattıklarını söylediler. Şaşırdım. Bu arada inanılmaz güzel modeller gördüm. Şimdi sizlere burayla ilgili genel bilgi verecek arkadaşlarla birlikte size tanıtmayı düşünüyorum. Gerçekten görülmesi gereken bir yer. Daha doğrusu Ankara'nın içerisinde saklı kalmış bir yer gibi görüyorum ben. Çünkü buranın varlığını bilen büyük bir ihtimalle Ankaralıların buraya mutlaka hücum edeceğini, motor sevdalılarının akülü araçla ilgili normal akülü araçların da bir normal araçtan bir farkı yok. Hatta bir iki tanesini sorduğumda 150 kilometre menzilli araçların olduğunu söylediler. Birlikte size bu mağazayı tanıtacağız. Moto firmalarının fiyatlarıyla bunu karşılaştırdığımda neredeyse yarı yarıya fark ettiğini gördüm. Her türlü motor var. Enduro'sundan, Chopper'ından, Racing'ine. Çok büyük bir, yani insan içeride kayboluyor.
Verebilirim. Hangi motosikletten başlayalım? Tarz tarz motosikletlerimiz var elimizde.
O zaman ilk başta şu yarış motorlarından başlayalım.
Ki bu Barossa'nın Jedi modeli, Jedi 750 modeli. Bu motor 730 cc bir silindir hacmine sahip. Çift disk, Michelin lastikleriyle beraber geliyor. Ve dediğim gibi yarış motoru ve 50.5 kW'lıkta bir güç üretiyor bizlere. Ön arka zaten ABS'li ve anahtarsız çalıştırma özelliğine sahip. TVT ekranıyla zaten gösterge paneli dolu dolu. O şekilde bu motoru geçebiliriz. Tabii çok bir detay var. O da tek maşa özelliği olması. Tek maşada motora ayrı bir cazibe katıyor tabii. Ya dediğim gibi bunlar daha çok sürat motor. Tek başına gazlamalık motorlar. Yani çevre yoluna çıkarsın veya ama uzun yol yaptırır mı diye soracak olursanız sizlere, uzun yolda birazcık yorabilir. Beliniz falan artabilir. Çünkü sürüş pozisyonu zaten ona uygun bir sürüş pozisyonu değil. Uzun yol yapabilecek bir modda değil.
Motor değil.
Aynen.
Peki bu kilometrede kaç litre yakıyor? Onu da öğrenebilir miyiz?
Yani kilometrede, yani tabii ki sürüşten sürüşe değişir. Yani 5000 devirde, 8000 devirde, kaç devirde sürdüğün de önemli. 8 litrede yaktırabilirsin buna, 6 litrede yaktırabilirsin. O senin sürüşüne bağlı olaraktan değişkenlik gösterir.
Ve bir motora ilk başlayan, ilk defa bir motor alacak birisi için hangi motoru önerirsiniz?
Yani şöyle bakmak gerekirse ben Kove 125 R'ı gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Zaten motora ilk başlayacak insan frenlemeyi vesaireyi hiçbir şeyi adam akıllı bilmeyecektir. Bilmediği için de bu motorda ABS özelliği vardır. Üstelik 125 cc olmasına karşın sıvı soğutma bir motordur. Tek maşa özelliğiyle de zaten bu motor biraz daha albenisi, yandan güzel görünümüyle zaten sizi cezbediyor.
Ekstradan zaten 12 tork ve 14 beygirlik güce sahip olması da güzel bir sürüş deneyimi sizlere sunacaktır. Ekstradan led farları ve yani yanlara da takılabilecek koruma takozlarıyla kendinizi daha da güvence altına alabilirsiniz. 125'lik modellerimde bu var. 129 lirada liste satış fiyatı var. Kove kendini geliştirmekte olan bir marka. O şekilde tanıtabilirim Kove'yi. Ama biraz daha bütçe dostu, biraz daha hani canımın acımaması, yani parçayı daha rahat bulabileyim, canım acımasın gibisinden düşüncelere sahipse kullanıcı, Drift L'lerimiz var arkada, Drift L modellerimiz. Onlar da 125 cc, 5 vites. Bunlarda ön arka disk ama ABS'si yok. Ekstradan belli etmem gerekirse. ABS'li model zaten yok. TVS Rider'ım var. O da 125 cc. Onda da ABS yok. Ve ürettikleri güç hemen hemen birbirine eşdeğer. Bu şekilde 125 cc'lik motorları tanıtabilirim sizlere. Yeni başlayacaklar için.
Evet.
Ama eğer derlerse ben vites kavramını çok fazla aynen vites kavramını çok fazla öğrenmeden ben daha çok manuel bir şekilde ben motor sürmek istiyorum diyenler varsa, diyen arkadaşlarım varsa ya Cappuccino'larım var Aurora'nın.
Ha, onu da soracağım.
Bunlar da ön disk arka kampana olarak geçer. Dediğim gibi bunlarda ABS zaten yok. Ama dediğim gibi yavaş ve vitessiz bir şekilde güvenli bir sürüş sağlayabilir.
Peki bir motora ilk başlayacak kişi manuelle mi başlaması lazım, otomatikten mi başlaması lazım?
Yani adı sanı olmayan bir manuel değil de otomatik vitesle başlasa en azından bir gaz açış ve dengeyi sağlayabilse onlar için daha avantajlı bir hale gelir.
Hı hı.
Çünkü vites kavramını çözmesi biraz daha zaman alabiliyor. Cappuccino modellerime gelecek olursam da bu motorda anahtarsız çalıştırma özelliği ve arka alt sele özelliği var. Ekstradan zaten bu motorlarda şeyler olduğundan ön siperlik camı ve çantası olduğundan ya bagajlarını vesairelerini rahat bir şekilde, yani ufak tefek eşyalarını diyeyim daha doğrusu, taşıyabilecek.
Her tek kişilik herhalde bunlar.
Aynen ya, bu iki kişi çok fazla dediğim gibi çekebilecek bir motor değil, tek kişi ideal yani.
Hı hı.
Tek kişinin şehir içinde rahat bir ulaşım sağlayabileceği türde bir motor diyelim.
Peki bu insanlar uzun yola gitmek istediği zaman hangi motoru tercih etmeleri lazım sizce?
Ya bir bence uzun yola gitmek istediği zaman şöyle bir Akdeniz havası çekmek istiyorum içime, Ege'yi dolaşmak istiyorum dediğin zaman işte şurada benim Enduro tarzı dediğim motorlar, Kovelerim var.
Evet. Evet.
500 cc'lik çift silindirli motorlarım bunlar.
Hı hı.
Bunlar 35 kV'lık bir güç üretir. Çift disk Nissin kaliperleriyle geliyor zaten. Nissin de zaten yani kendini kanıtlamış bir kaliper sistemi diyebilirim.
Hı hı.
Onun haricinde çantasını arkasına atar. Yani kompozit veya normal çanta alır, kafasına göre bir sahil turu yapabilir. Özellikle dolu dolu zaten gösterge ekran paneliyle ya zaten kullanıcıya zaten anlık bilgi, yakıt tüketimi olsun, hararet vesaire, bunlar zaten gösterebilecek türde ve teknolojide bir motor.
Peki bunlar hava soğutmalı, su soğutmalı mı? Onu sorayım öncelikle.
Bunlar sıvı soğutma. Zaten şöyle söyleyeyim, 250'den sonrası ya hatta 125'likler de dahil olmak üzere üst sınıflara atladığın zaman hava soğutmalı diye motorlarda hava soğutmayı göremezsin zaten genellikle motorlarda. Sıvı soğutma diye geçer motor. Bunlar 350 bin liradan düştü. 299 bin liraya kampanyalı fiyatımız şu an.
Çalışan bir motorumuzun sesini duyabilir miyiz?
Tabii ki.
Enduro tarzlarını çok seviyorum. Önce çalışmadan önce bir soru sormak istiyorum. Bunlar otomatik diye geçiyor değil mi vitesleri?
Bunlar hayır, bunlar vitesli otomatik değil. Bunlar debriyajlı sistem. Dediğim gibi kaydırmalı debriyaj özelliği vardır ve kendin atarsın yani vitesleri bunda.
Evet, bir de sevdiğiniz için sesini de duyabilir miyiz?
Tabii ki, neden olmasın. Şu şekilde güzel bir Kove yazısıyla bizi karşılıyor.
Evet.
Vitesimiz boşta.
Evet. Çok güzel. Vallahi sesi mükemmel geliyor. Peki kaç kilometre hız yapıyor bunlar? Onları da öğrenebilir miyiz?
Yani maksimum bunun zaten top speed dediğimiz olay maksimum 170-180'i gösterir, dahasını göstermez diye tahmin ediyorum. Tabii rampa, engebe ve attığın yüke göre de bunun hızı biraz daha zaten kendini çekecektir.
Evet.
Ama hızlanması vesaire gerçekten harikuladedir. Çok seri bir şekilde hızlanabilir. Çift silindir özelliğinden ve içindeki 35 kV'lık güçten.
Ve bu kampanyaya girmişsiniz. Bu kampanya ne zaman kadar sürüyor? Onu da öğrenebilir miyiz?
Yani şöyle söyleyeyim.
Makul fiyatlar de.
Nisan ayına kadar zaten adam akıllı bize mal gelmeyecek. Fabrikadan mal gelmeyecek. Çünkü fabrikada da mal yokmuş duyduğuma göre, aldığım bilgilere göre. Ve gümrükte de takılı olan bazı mallar varmış. O yüzden elimizdeki malları hızlı bir şekilde eritip, erittikten sonra da o gelecek yeni ürünlere biz şey açmayı düşünüyoruz. O yüzden kampanyaya girdik.
Peki. Evet. Kışa girerken ucuzlar ve yazında pahalanıyor değil mi motorların fiyatları?
Yani genel olarak öyle diyebiliriz, evet. Çünkü sezonluk, motor işi sezonluk iştir. Mesela kışın motor yani üşüyerek, donarak ve yağmuru, yağışı, tabii ki karı kışı var.
Evet.
Yani bu şekilde motoru herkes sürmekten zevk almaz diyelim.
Evet. Evet.
Yazın ama sıcak havalar, aralardan derelerden hızlı bir şekilde kaçayım diye sürülecek tarzda oluyor yani. Biraz daha ne bileyim Yazın konforlu, daha konforlu oluyor motor.
Sahil peki ne kadar sürede kullanabiliyorlar bunları, motorları?
Ya sahil kenarında tabii havalar genelde ılıman geçtiği için kışlarda yani 12 ayın 12'sinde kullanabilirler. Ankara'nın soğuğu bilirsiniz, ayazı bayağı bir sert geçer.
Evet. Hı hı.
Hem rüzgar yemesinden dolayı falan 8 ay falan idealdir ya. Kış ayına çıktığımız zaman geri kalan aylarda kullanabilirler aslında.
Peki daha başka özellikler var mı motorlarımızın? Onları da öğrenelim.
Ya şöyle söyleyeyim, bu QJ'nin ürünü olarak geçer. QJ'nin SRT'si, 550'si ve 800'ü. Zaten şöyle söyleyeyim. QJ markası RKS'ye kendini sattı. Yani RKS QJ'yi satın aldı ve bu modellerimiz artık gelmeyecek.
Hı hı. Evet.
RKS üretirse üretir, üretmezse gelmeyecek. O yüzden bu elimizde zaten kalan son modeller. SRT 800 dediğimiz model 800 cc çift silindir ve Brembo kaliperleriyle geliyor bizlere.
Evet.
77 tork 91 beygir olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam içindeki motorun.
Hı hı.
Ve 550 cc'sine dönecek olursak da bunlarda da ekstra elcik ve koltuk ısıtması var. 800'lüğünde bunu koymamışlar. 550'sinde bunu koymuşlar. Koltuk ve elcik ısıtması, yine çift silindir hava soğutmalı motorlarımız. Fiyat olarak hangisi daha şey dersiniz?
Hı hı. Hangisi?
350 bin lira dediğim gibi fiyatı.
Hı hı.
300 bin lira da 550.
Burada bir şapır görüyoruz. Bununla ilgili bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Bu çapırımız Togo markalı bir çapır. Togo'nun hikayesini de ufaktan ben size anlatayım.
Hı hı.
Togo Kanada'da yaşayan bir kurttur ve marka da zaten bu kurttan esinlenmiştir. Logosundan da göreceğimiz üzere bir kurt motifini zaten görürsünüz.
Hı hı.
Onun haricinde 800 cc'lik bir çapır modelimiz ve 35 kW'lık bir güç üretir ve çift silindirdir.
Hı hı.
O şekilde. Zaten bunlara daha çok seveni, hastası biner. 140 kilometre hızlara kadar ulaşabilir ve sesi zaten ben buradayım diyor. Yani <laughs> önünden açılır arabalar böyle.
Evet. Kuvvetli bir sesi var, evet bunların.
Aynen, kuvvetli bir sesi vardır. O şekilde bir motorumuzdur. Yani özellikle anlatır sıvı soğutmalı. Ön arka ABS, ön tek disk yalnız bunda.
Hı hı.
Çift disk yapmamışlar. 35 kW'lık bir güç üretiyor dediğim gibi.
Peki bunların fiyatları nelerdir?
Bunların fiyatları şu an nakit 399 bin liradan liste fiyatımız.
Firmanızın ismi nedir?
Dolunay motor mağazaları.
Size nasıl ulaşacaklar peki?
Evet.
Sahibinden Dolunay motor mağazaları yazarak ulaşabilirler. Dışarıda zaten reklam panomuzda telefon ve iletişim numaraları zaten mevcuttur. İnternet üzerinden de zaten Dolunay motor mağazaları yazarlarsa bize rahatlıkla ulaşabilirler.
Bu küçük bir tane çapırdan da bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii bunlar 250 cc'lik chopper modellerim. Bunlar V motor, bunlar Pilder, Daytona diye geçer.
Hı hı.
250 cc.
Bu girişte gördüğünüz motor ve girişte bırakmış olduğunuz motorun amacı nedir ve tanıtabilir misiniz o motoru bize be?
Tabii ki bu Falcon'un N288 motoru 250 cc'lik bir silindir hacmine sahip ve 18.5 kW'lık bir güç üretiyor. Ayrıyeten vites göstergesi vesaire var. 6 ileri vitesi var.
Hı hı.
Ön arkaya Hatta yani şöyle söyleyeyim, bu motora önde çift disk koymuşlar. Daha iyi durması için. Ön arka zaten ABS'li bir motor. Ve bu motor kampanyalı bir motorumuz. Bunların liste satış fiyatı şu anda fabrikadan çıkış satış fiyatı 158 bin lira civarı olması lazım. Bizde sadece bu motor 123 lira.
O kadar diyorsun.
O kadar <laughs> diyorum. 123 lira. Gelin ve alın. <laughs> Bu chopper V motor bir chopper'ımız. 250 cc bir motor hacmine sahip ve bu hava soğutmalı motor, sıvı soğutmalı değil. 250 cc'de tek elimde olan hava soğutma motorlardan bir tanesi. 6 vites var. Ön arka dediğim gibi tekrardan ABS. O şekilde bir motorumuz. 17 beygir güç üretip ve 15 Nm'de torka sahip.
Evet.
Uzun yolda da sizi yine dediğim gibi üzmeyecek motorlardan. Ama çok da çapırlarda dediğim gibi hız beklememek lazım. Çapır dediğimiz motorlar daha çok keyif işi ve zaten hastalarına özel motorlar.
Evet, hız yapmaz. Evet.
Ya bununla daha çok ben buradayım. Gösteriş merakına sahipsiniz, ben buradayım dersiniz yani bu motorlarla.
ATV görüyoruz. Evet, burada da ATV'lerimiz var. Bu ATV'lere ilgili de bir bilgi alabilir miyiz öncelikle?
Tabii hemen ufak yüzeysel bir bilgi verelim sizler için. Bu Falcon'un Strong 377 modeli. Bu çift çeker bir ATV'miz ve offroad diye geçer bu ATV. Plaka çıkmaz bu ATV'de. Sadece arazide sürebileceğiniz bir ATV modeli. Dik motor yapısına sahip bir ATV. Çok fazla yük falan taşımayacaksanız size ideal bir yapıya sahip. Onun yanında hemen Regal Raptor'ın yine F320 modelini görüyorum. Bunlar şaft aktarmalı. Ha pardon, Strong için söylemediğim bir özellik vardı. On zincir aktarmalı bir ATV. Bu şaft aktarmalı bir ATV Regal Raptor. 4x4 özelliğine sahip. 280 cc hacmiyle size rahat bir ulaşım sağlayabilecek türde. Hem şehir içi hem arazide kullanacağınız bir model. Burada CF'nin gözdesi yine Goes modelini görüyorsunuz. Goes dediğimiz marka CF'nin yan ürünü olarak düşünebilirsiniz. CF fabrikasında üretiliyor bu model, 500 cc'lik bir makine. Yine 4x4 bir model, şaft aktarmalı veya normal çanta takıp istediğiniz yerde daha arazi sürebileceğiniz modeller. Zaten önde çeki halatlarıyla geliyor bunlar size. 4x4 olduğu için de iki sürüş modu var. Hem 4x2 daha hem 4x4. Bunlar da zaten ekonomik oluyor. 4x2 daha çok ekonomik mod diye düşünebilirsiniz bunu. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz panelden. O şekilde anlatabilirim bunları size. Ya
Geri vites yok. Bunların geri vites var mı?
bunlarda her zaman geri vites vardır.
Evet.
<laughs> CF'lere geçmek istiyorum. CF'ler orada bana göz kırpıyor bildiğiniz.
Evet.
Evet, CF.
Gözde o zaman bunlar.
Gözde, benim için gözde ATV'ler bunlar için. Bu X GeForce 1000 diye geçer bu araçların ikisi. 55 kV'lık güç üretir size. Hem 4x4 hem 4x2 özelliğine sahip çeki demirleri vardır. Bunlar benim için ya bir sanat eseri. Bunlar benim için Mona Lisa.
Bunlar daha çok araba daha çok çeker <laughs> gibi görünüyor bana karşı.
Yani 1000 cc'lik motor hacmine sahip ve 55 kW. Bir de o Overland modelim var. GeForce 1000'in Overland modeli.
Oo, arkasında gördüğümüz kadarıyla şey.
Aynen çantalıyla beraber geliyor bu modelde. GeForce'la Overland arasında çok ufak bir fark var. Sadece 9 beygir daha Overland daha güçlü.
Askeri gibi gözüküyor biliyor musun?
Rengi göz kamaştırıcı aynen. Tam arazi aracı.
Club wanna get higher, wanna get higher, wanna get higher. Everybody in the club wanna get higher.